Tatlımız neydi Emrullah?
Enginar tatlısı sürpriz.
Aa bak şimdi. Tebrik ediyorum öncelikle seçiminden dolayı. Riskli bir seçim. İlk defa da programımızda yapılıyor. Bundan dolayı da teşekkür ediyoruz kendisine. Herkes hitap etmeyebilir. Sonuçta enginarı bilmiyorum tatlı olarak. Ben Sığacık'ta yemiştim. Sadece enginar üzerine yemekler yapan bir e, müessesede yedim.
Hmm.
Çok da güzeldi. O gün de paylaşmıştım kaç yıl evvel. Selam olsun kendilerine. İsimlerini hatırlayamadım. Zaten de söyleyemiyorum. E, dedim ki ya Korhan, hani enginar kalbi, enginarlı şu bu her şeyi yedim ama tatlısını yemedim. Dur bakalım nasıl olacak. Biraz da ön yargılıydım. Ama ben hatta programda da söylemiştim sonrasında. O kadar güzel bir tatlıydı ki inanamamıştım. Acaba o türde bir tatlı mı? Farklı bir enginar türü. Çeşit çeşit varmış. Sonradan öğrendim. Kaç sene oldu. Ee, inşallah güzeldir. Yiyen var mı enginar tatlısı?
Ben de yemedim.
Ben yemedim daha önce.
Ben yemedim.
Yok ben de.
Ee, çok sizin gibi aynı şekilde ben de çok bağdaştıramadım. Hani soru işaretlerim var. Yediğimde değerlendireceğim.
Bakalım inşallah güzeldir.
Aynen aynen. Ben de bilmiyorum çünkü.
Riskli çünkü.
Bayağı riskli hem de.
Evet.
Bayağı
Bence.
Evet.
riskli. Nasıl bir enginar tatlısı gelecek mi?
Yani sebzeyle tatlıyı birleştirmek
Neden?
Orada var ya enginar böyle bal kabağıyla e, böyle lokum tadında bir şey getirmişlerdi.
ki enginarı çok severim.
Öyle güzel pişirmişler ve aromasıyla tabii ki onun içindeki sosuyla öyle bir pişirmişler. Teknik var orada tabii. Hayran olmuştuk eşimle.
Armut tatlısına da biraz sanki yakın gibi. Armut tatlısı oluyor ya.
Ama armut meyve sonuçta yani.
Evet ama
Yok, o sebze.
Yani
o tatlı
Çok farklı.
ne alaka?
olduktan sonra
Ayva tatlısı görünümünde oluyor.
Armuta tatlı olmak yakışıyor ama enginarı insan kafasında da tad olarak da birleştiremiyor.
domates reçeli gibi.
Yani farklılığı çok farklı.
Bir yerden mi aldın tarifi?
Hayır hayır, bu da bana ait Zuhal Hanım.
Bu da sana.
Evet evet, hiç, ben buraya gelirken hiçbir menüde farklı bir şekilde gelmedim. Sadece tamamen hepsi bana ait.
Bütün şeyleri sen yaptın tarifi.
Evet evet.
Şimdi tatlının da sunumu ne kadar önemli değil mi? Mesela demin salatanın sunumu da, yani yemek tabağının da sunumu.
Evet, hoştu, güzeldi.
Sunumları gerçekten güzeldi zaten. O konuda sıkıntı yok. Ee, Rabia Hanım'ın e, katmeri mi, Gül, Gülseren Hanım'ın baklavası mı Orçun?
Sizinki bir adım önde. Bir adım önde.
Gül, Gülseren'in bir adımı Gizem.
Zuhal Hanım, ben zaten söyledim. Gülseren Hanım'ın baklavasını çok beğendim, cevizli, kıtır kıtır.
Evet.
Benimkini de beğenmiştiniz.
Ben sizin tatlınızı kalın bulmuştum ve yanında süt verdiğiniz için ağır bulmuştum.
Hayır peynirliydi. Hayır süt süt var peynirli falan dediniz.
Ben sizin...
Nedeni ben hep ince yemiştim.
Ben Gülseren Hanım'ın tatlısını beğendim.
Katmeri kalın.
Var mı diyeceğiniz?
Hala kaldıramıyorsunuz.
Beğenebilirsiniz, beğenebilirsiniz.
Allah'ım ya.
Ama bana da beğenmiştiniz dedi. Tatlı güzel olmuş dediniz.
Söyledim ben artık cümlemi.
Hatta Gülseren Hanım bana dedi ki ben yanlış anladım dedi.
Ben cümlemi bitirdim.
Bu hafta benim tatlımın üstüne Tatlı tanımıyorum ben. Evet, Emrullah Bey tatlısını getirecek, onu da göreceğiz. Tabii ki onu da mukayese edeceğiz. Ama şu saate kadar olan tatlının içinde benim tatlımın üzerine tatlı yok.
Emrullah sana da sorayım. Herkese sorduk. Teşekkürler, eline sağlık. Rabia Hanım'ın e, katmeri mi, Gülseren Hanım'ın baklavası mı?
Gülsen Hanım'ın baklavası.
Ben de öyle düşünüyorum.
Tabii.
Seninki de güzeldi ama baklava daha bir keyif verdi. Seninki de güzeldi.
Yani sunumu beğendim.
Sunum fena değil.
Ben e, ay şey ayva tatlısı <laughs> yiyormuş gibi hissediyorum şu an.
Değil mi? Ona benziyor, doğru.
E, evet evet.
Evet.
Rabia Hanım'dan başlayalım.
Üstündeki kreması güzel ama içindeki böyle o beyazlık olan yerinde sebze tadı geliyor yani.
Yeterince şekerlendirememiş mi?
Yeteri şekersiz, hayır şekerlendirememiş. Renk olarak da, görüntü olarak da güzel değil. Mesela vişne hani böyle rengi daha güzel oluyor ya.
Görüntüsü güzel değil mi?
Hayır böyle hani daha böyle şeffaf oluyor ya bazı vişneler. Böyle bulanık bir tonda sanki.
Hmm, anladım.
O yüzden ama içinde böyle sebze tadı aldım. Tam şekeri yeterli değil yani.
Tatlı gibi gelmedi mi?
Ama üstündeki kreması güzel.
Şimdi şöyle, ben önce gözü doyururum. Sonra ciğerleri iyi bakarım. Ondan sonra mideyi düşünürüm. Bu sıralamadan giderseniz yorum yapamam.
Dalağımıza, böbreğimize de bir faydası olmaz.
Ben de zaten yani mideme ne mideme tam
Yani çünkü ben sadece
Bakın karaciğer dostu enginar, değil mi?
çünkü ben tamamen sağlık odaklı bugün çalıştım. Farkındaysanız e, şöyle,
Sağlık odaklı mı çalıştın?
diyetisyene mi geldim?
çünkü hayır şöyle e, kinoa desen gayet sağlıklı bir salataydı.
Gerçi doğru söylüyorsun.
Sağlık açısından zaten
Sağlıklı bir ne ama
Evet.
yorum yapmadık yani.
yani sen tabii ona zaten bir şey diyemeyiz
Hani
Detoks,
de seninkiler yani hani bu yemek yarışması ya, sen ha, sağlıklı bir e, az kalorili.
e, tabii daha evet evet.
Gerçi doğru söylüyor. Evet bak balık çorbası doğru.
kinoa.
E, kinoa doğru. Balık doğru. Kereviz. Kerevizin içinde başka bir şey yoktu değil mi pürenin?
E, pirine soğan vardı.
Hayır hayır, sebzeler dışında ekstra bir şey koymadı.
Evet. Ha yok, sadece kereviz.
Krema falan yoktu değil mi?
Ha, krema da vardı. Doğru. Tereyağı da vardı.
Tereyağı da çok sağlıklı.
<laughs> Evet.
Gerçi sağlıklı onlar ama kalorili. Evet sen tatlıyı beğenmedin Rabia abla. Güzel.
E, kremayı beğendim. E, sunumu beğendim. Sadece tek söyleyeceğim şey enginarın içine o vişnenin bordoluğu rengi e, sinmesini isterdim. O da geçmemiş.
Geçmemiş diyorsun.
Zuhal Hanım, onun böyle sarı enginar olduğunu aklıma gelsin istemiyorum. Orada da bir renk olsun isterdim. Tadı biraz daha tat.
Enginar yerken enginarı unutmak istedin.
Tabii. E, tadını beğendim. Sadece az şekerli buldum.
Evet.
Evet peki. Gülseren katılıyor musun yorumlara?
Ben e, şekerini gerçekten az buldum. Tatlıya çok uygun gelmedi bana. O yüzden e, çok fazla beğenmedim.
Afiyet olsun.
Evet sen ne diyeceksin Orçun?
Şimdi sunumunu beğendim. Fakat e, diyet yapan insanlar için güzel tatlı ama benim kendi keyfim yani zevkime göre E, ben daha şekeri tatlı olan tatlıları severim.
Evet sunumu güzel.
Mesela sizin baklavanız gibi, sizin katmer gibi.
Evet, şerbetli tatlı seviyorum.
Şimdi burada e, şeyi, kremanızı biraz daha tatlandırabilirdiniz.
Yok, krema tamam.
Krema olduğu gibi.
Yani ben çok
Bence şekeri az olmuş.
Krema tamam.
şekeri, şeker
Ya şekeri az.
Sana nasıl geldi?
Ya şekeri de evet ben size katılıyorum.
şey tadını diyorum, şeker tadını diyorum zaten.
Şekeri az geldi çünkü
Yani
Az.
ben e, bal...
Şimdi benim yediğim tabii ki farklı bir türdeydi ama e, sonuçta yine enginar tatlısıydı. E, bunu gerçekten de enginar olduğunu pek de hissettirmeden bize bunu tatlı gibi yapman gerekiyordu. Gerçekten sadece vişne sulu enginar, yanındaki
Ya,
Evet, aynen.
üstündekine bir şey diyemem.
Evet.
Evet.
Ama gerçekten hem içine çekmemiş e, vişne suyunu hem de şekeri çok az.
şöyle Zuhal Hanım, ben bal...
Yani vişneli zeytinyağlı enginar yiyoruz.
E, ben bal atmayı aslında unuttum ama e,
İyi, aynen.
Aa!
evet evet bal
ha,
Ben de onu diyecektim,
O zaman eksik
işte
bal gider.
menüye sokacağım sizi.
ondan işte.
efendim ama ben söylüyorum yani ben söyledim hayır.
Eksik menüye sokuyorum sizi Emrullah Bey. Hayır hayır kabul etmiyorum.
Aa!
Söyleyin.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Eksik menüye sokmak için bu arada bu tatlı senin önüne gelmemesi gerekiyor ya da e, bu reçete
Ya sokmaz da
Ben nasıl itiraf
gelmemesi.
Nazire yapıyor.
ettiysem siz de itiraf ettiniz.
Tamam teşekkür ederim. Tamam teşekkür ederim.
Aynı şeyi söylüyorum ben de. Kesinlikle eksik menüye sokuyorum.
Biz sokmuyoruz çünkü. Evet, açık oylamadayız, buyursunlar. Bir de benim aslında soracaktım da gelince tekrar sorayım. Şimdi burada bir de limon butter diye yazdırmış ya. Aa, bu balığın ekstra daha yumuşak. Bir de limon butter var yani tereyağı. E, nerede? Alamadım onu.
Ha, Zuhal Hanım e, şu
Çok az koymuşsun. Yok, limon butter bunda neredeyse yok.
bunu aroması portakal aroması olduğu için fazla koysam bu sefer çok ağır gel.
Ama limon butter diye yazdırmışsın.
Üstüne zaten e, biraz döktüm yani.
Daha birazcık daha dökmen gerekiyor.
Ay çok pardon
O
Ha, eksik mi geldi?
sadece
zaman o kuruluk da olmayabilirdi.
o zaman
Pardon Gürbüz, çok affedersin.
Zuhal Hanım zaten limon batırı önceden hazırladı. Sunumda koydu. Daha fazla koyabilirdi.
Hadi buyur. Varla yok arası.
Bakın şu an hala orada var.
Niye koymuyorsun bol bol? Olayı o beze... Sen normal levrek fileto dememişsin ki kereviz yatağı. O zaman kimse bunu sormazdı.
Zuhal Hanım şöyle e,
yani isim olarak yazdırmışsınız ama uygulamamışsınız.
Yani seste var, görüntüde yok.
hayır şöyle Zuhal Hanım eğer ki fazla koymuş olsaydım bu sefer sosunda şekil.
Fazla değil.
Hayır ben yeteri olduğu kadar düşünüyorum.
Yeteri kadar yok. Hayır.
Çünkü hani
Hayır. Yeteri kadar var mıydı limon batır? Aldınız mı tereyağı limon sosu?
Yok, yok.
Gizem?
Limon sos falan ben de
Almadım onu o kadar.
Ben bir kusur bulamadım.
almadım.
Hayır, hayır, limon sosunu diyoruz.
Ha limon, ben en baştan ben dedim ya, yanına bir limon servis
Yoktu.
Hayır hayır, limon sosu yeterli derecede var mı?
etseydi değil.
Yoktu.
Ekstra limon istedi.
Evet.
Keşke birazcık daha dökseydin.
Varmış madem biraz dökseydi.
Levreyi ben be- beğendim. E, sadece içerisini biraz kuru buldum ama genel anlamda garnitürü, yanındaki verilen e, kuşkonmaz gayet başarılıydı.
Ben balığı pişmiş severim bu arada. Bana göre güzeldi. Salatasını beğendim. Sunumu da çok güzeldi. Tadı, ekşiliği, kıvamı, her şeyi çok güzeldi.
Balık e, porsiyon anlamında çok eleştiri aldı. Bana göre porsiyonu yeterliydi. Tüm masa gibi kuru olduğunu düşünüyorum. Onun dışında tadı güzeldi. Salatanın e, tadı güzeldi. Ben çilek tadını biraz daha hissetmek isterdim. Çünkü özellikle çilek e, ismine çileği eklediği için.
Balık kuruydu. Yanındaki havyarıyla e, e, kereviz e, şişesi yatağı güzeldi. Salata ben yani e, lezzet alamadım.
Yani tadı, tuzu böyle bir lezzeti yoktu. Görüntü olarak, sunum olarak güzeldi ama lezzet yoktu.